Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Saklambaç oynuyoruz. Ethem de video çekiyor.
evet şöyle Metehan da video çekiyor.
Evet.
Bugün fark hiç bilmediğim, hani yaşamadığımız bir ev. Öyle söyleyelim. Metehan da şurada. İkimizin de hesaplarında bir Metehan şey, bir Metehan saklambaç, bir de Ethem saklambaç olacak.
Bak benim kameram daha güzel. Rengim.
İkimizinki de güzel. Bak şu da Metehan'ın kamerası. Şöyle koyalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. O zaman mutfak da hariç.
Mutfak ve sa salon hariç bütün odalar olacak.
Evet. Mutfak ve salon hariç bütün olarak.
Sayma yeri burası.
Hayır. Sahneleri koydum.
Burası. Burası.
Neresi?
Burası. Kapı, kapı, kapı. Sayma yeri burası.
Şura.
Şura, şura. Evet.
Heh, evet arkadaşlar.
Bu arada ben, ben sende de var o. Bu burası sayma yerimiz.
Evet.
Şöyle şura, şöyle.
E tam aynı zaten şeyler. Böyle.
Şu, burada ilk kim ta, say
Tamam. Nasıl koyalım?
Ben de, de ben de şey yapacağım.
Hadi.
Ben bir durduracağım. Kapat.
Evet arkadaşlar bir durduralım. Heh, şuraya. Evet arkadaşlar bir dakika. Heh, böyle iyi.
Neyse ben de de taş kağıt makas keseceğim.
Hadi.
Üç taş kağıt makas. Kırdım. Ben. Sen sen.
Tamam. Hayır. bir sıfır. Sen.
Üçte biter. Bir bir. Sen sonradan yaptın.
Ethem öyle azıcık uzun olacak.
İki bir. Sen sonradan yaptın, kabul etmem.
Tamam.
Dur bir dakika, öyle bir yap.
Tamam.
Üç bir. Sen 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 sen. İlk, ilk sayan Metehan, ilk şey sakın. Bir dakika, bakmak yok. Gözünü şöyle kapatacaksın.
Aa! Arkadaşlar videoyu durdurduk. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
elli abone kutlaması.
Benim
Aa, elli abone kutlaması yapacaktık.
bunu bu videodan sonra, bu videodan sonra.
Bir dahaki buluştuğumuz. Evet arkadaşlar elli abone olduğum için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. O zaman saklanma, saklambaça geçelim.
Bana da elli abone yapın, çok kıskanıyorum. Bana da elli abone yapacaksınız. Bana da elli abone yapın. Çok kıskanıyorum.
Evet sayıyorum yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağ sol sobe. Allah. Ethem. Kapıyı kapattılar, açtılar Ethem. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tur bir iptal oldu. Bu tur iptal oldu.
Evet. Ya, o...
Bir bu turda ben sayacağım.
Tamam.
Sayıyorum. Ama saklandım mı saklandım demek yok. Çünkü ben bulurum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gidin şuradan.
Bakayım. Burada yok. Burada.
Evet abi.
Hayır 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 ya.
Evet arkadaşlar.
Hatta hep ben ebe olmak istiyorum.
Hayır yok öyle. Diyoruz. Yok öyle.
Bir alan ben ebe olurum.
Evet arkadaşlar.
Zaten ben bir, iki, üç, dört.
Baktın. Yemin ederim baktın. Bir dahaki turda ebesin baktı arkadaşlar.
Hayır bakmadım, yemin ederim bakmadım.
Tamam.
Şöyle yapıyorum, şu tarafta şöyle kapatıyorum, şöyle gözümü kapatıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört. Burada nasıl? Buradan nefes sesi geliyor.
<laughs>
Ebe, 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 ebe. Ebe Metehan.
Evet. Neyse. O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oh. Sonra.
Ben saklanamadım. Neyse. Yine ebe benim.
Uh.
Saklanamadım arkadaşlar. O ay bakın. Bir gelin. Efendim bir gel.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar çok haindir.
Arkadaşlar.
Şuraya girmeye çalıştım.
Bu arada arkadaşlar bu arada bu videoyu her YouTuber yapıyor.
Sığmadım.
Kuzey Yanık falan. Biz onlardan kopya çekmiyoruz. Kendimiz yapıyoruz.
Evet, çünkü onlar birleştiriyor. Biz tamamen birleştirmeyeceğiz.
Evet.
Bizimki farklı farklı yayınlanacak. Farklı farklı şey şey. Neyse ben gidiyorum. Sayıyorum.
Tamam.
Bakın bir dakika gel Metehan. Şuraya saklanmaya çalıştım. Şuraya girmeye çalıştım.
Evet.
Sığmadım. Şuraya girmeye çalıştım.
Böyle şu şeyimizin odası. Benim dayımın Ethem'in amcası.
Sayıyoruz. Bu arada saydığımızı da göstermek için şöyle göstereceğiz.
Hadi.
üç, iki, bir. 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 Metehan şeyi ne yapıyorsun?
Ay. <laughs> Ben de oraya sığmadım. Ben de sığmadım. <laughs> Sonra battaniyenin içine girdim. Bu odada var.
Sen bu odada çık artık. Işıkları hepsi bütün odalar.
Evet. Oh, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz mu?
Sen çok hızlı saydın sayılmaz.
Tamam.
Çok hızlı saydın.
bir, iki.
Bir dakika dur bekle. Arkadaşlar en baştan bu turda iptal.
Tamam, Ethem'e bu olsun.
Hayır sen bu tur sen. Bu tur ben. Bu, ka bu kapıyı aç. Kapatma. Aç aç kapatma.
bir, iki.
Dur bir dakika. Üç.
On. Ha, ataymış.
Ata ata. Üç. Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Orada değil. Burada da değil. Burada.
Hop. Düştüm. Çek çekmek yok. Ebeledim. Ebeledim. Ebe ebe ebeledim.
Evet.
Ebe ilk ben ebeledim.
Son ben de.
Ben ben ebeledim.
Bak böyle oldu. Böyle oldu.
Şurada dokundum. Yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Kur'an'ıma dokundum.
Tamam.
Kur'an'ıma. Kur'an'ıma diyorum.
O zaman taş kağıt makas.
Kur'an'ıma Metan. Kur'an'ıma ben dokundum. Sen beni arkadan çektin bir de. Öyle yok. Sen beni arkadan çektin.
Tamam.
Ebe yine sensin. Şu kapıyı aç mı?
Tamam.
Kapanmasın ya. Gıcık oldum kapıya.
Bir, iki. Arkadaşlar bu arada fark etmeyin.
O da.
Evet.
Üç, iki, bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Böyle sayacağım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz mu? Burada mı? Sesini duydum.
Ya bak. Ebe benim. Bu odanın olması daha zorlaştırdı. Çünkü bu odaya girdiğimizde şuradan koşu koşu gel.
Tamam hadi.
Ben yirmiden geriye sayacağım.
Tamam.
Gel burada bekle.
Sayabilirsin.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Sesini duydum ki. Hop şurada. Ebe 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 şurada. Şuraya saklanmış. Bu odada biraz.
Sözünü tutar.
Baba.
Dolar sözünü tutar.
Bakmayın arkadaşlar.
Benim kılıfım ayıcıklı. Nedense ben de, dört tane falan.
Benimki de Squid Game'li. Ve kalp var.
Squid Game.
Öf.
Üç, iki, bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şaka şaka.
bir, iki, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar Ethem'e troll çekeceğiz. Evet. Evet. Sobe Ethemcik.
Ya Allah kahretmesin ya.
Oy. Korkuttu beni ya.
Üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört.
Ay!
Tamam.
Hayırdır kardeş?
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Aha orada yatağın altına kaçtı. Tam kaçarken gördüm. Şöyle size de göstereyim.
Sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Troll etme.
Efe hayır, yatağın altına kaçarken gördüm.
Etme troll. Hayır. O zaman hile, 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 hile.
Tamam hadi bir tur daha. Ama bu sefer ben olmam artık. Yoruldum ben seni ebeleye ebeleye.
Ama yani ebeleyemezsen sensin bana.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Baktı, yemin ederim baktı.
Vallahi bakmadım.
Tamam.
Kuralıma bakmadım. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu odada biri var mı? Metan şunun altındasın.
Ay, Ethem dur. Ethem ne yaptın? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar.
Ebe Metan.
Bir sorun oldu. Yo.
Hayır ben ebeledim.
Hile, hile, hile.
Orada hareket ettim, ebeledim.
Tam taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Metan vallahi ebeledim. Geldim ebeledim. Kayıtları var. Kamera kayıtları var, ebeledim.
Hayırdır kardeş?
Geldim ebeledim Metan.
Neyse tamam.
E, geldim ebeledim.
Dua et YouTube var.
Gör.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ön arkam sağım solum sobe. Arkadaşlar artık böyle siyah olacak. Elleri havada, kufi kafada. Evet.
Sobe, ebe, sobe.
Bu arada şu anda da biri var.
Evet. Tuvalet. Neyse. Hadi bakayım Meto.
Oh. Orada ayağımı çok pis vurdum ama bir şey olmaz. Bir, Metehan dur bir dakika gel gel. Oynadı. Bu, bu dakikadan sonra sırayla sayacağız.
Mutfakta.
Sırayla sayacağız. Mesela evet mutfakta olsun ve sırayla sayacağız.
Tamam. Mutfağın ışığını aç. Ben mutfakta buzdolabının içine girebilirim.
Hayır o yok. Buzdolabı yok.
Tamam. Balkon yok.
Yok o yok evet herhalde.
Evet arkadaşlar.
Sırayla sayacağız. Mesela bu tur benim, sonraki tur sensin.
Tamam.
yirmi.
Tamam.
Lan şu ışık kapandı. İbo dayım var. Yürü çıkalım.
Neyse.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Önüm arkam sağım solum ebe saklanmayan ebe sobe ebeledim. Hayır öyle yok. Ebeledim. Hayır öyle yok. Önüm arkam sağım solum ebe saklanmayan ebeledim.
Tamam. Videodan sonra izleyelim.
Arkamda. Arkamda önüm arkam sağım solum ebe saklanmayan ebeledim. Sıra zaten Metehan'da. Geç.
Bu turu ikimiz de kazanamadık arkadaşlar.
Ama zaten bir sıfır iki sıfır falan öyle yok.
Ethem ben sana troll yapıyordum. Arkadaşlar Ethem'in trolü bitti. Şaka yapmıştım. Neyse hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır. Ona kadar saydım.
Ay. Ay. Teyzem kapıyı açtı. Arkadaşlar bir sorun oldu. Evet arkadaşlar az önce bir sorun oldu. Bu son turumuz olacak.
Evet.
Çünkü sonra el, benim elli abonemi kutlayacağız.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gördüm. Gördüm. Hayırdır Ethem.
Tamam.
Sobe sobe. Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha neyine geldik?
Sonuna geldik.
Sonuna geldik. Benim kanalımda biraz daha geç yayınlanacak. Hani bugün Metehan'ın kanalında yayınlanacak. Benimkinde yarın yayınlanacak değil mi?
Evet.
Bay bay.
Arkadaşlar orijinali benim kanalımda. Bay bay.
İkimizinki de kanalında.